Merhaba gençler, Unal Yapim olarak yeni bir Heroes of the Storm bölümüyle karşınızdayım. Ne zamandır oynamıyordum, bayağıdır da istiyordunuz abi, şimdi oynayayım dedim. Oynamamın nedeni açıkçası çok az izleniyor olması ama bu videoyu beğenirseniz videoları daha sık getiririm.
Battle begins shortly, heroes.
Bu arada Illidan'ın build listesinde abi çok basit. 1, 2, 1, 1, 1 diye gitmeniz yeterli. Yani şu soldaki seçeneklerde öncelikle 1, ondan sonra ikincisi, ondan sonra hepsine 1 veriyorsunuz abi. Çok basit, ezberinizde kalabilecek bir şey. Web sitemde hani buna değinmek istedim. Ayrıyetten hepsine yapayım mı diye ama çok fazla bununla ilgili bildirim var zaten.
The gates shall open in 10 seconds.
Gerek olmuyor diye duymadım. Şimdi takımda bakıyorum. Ben varım, Illidan, Valeria, Silvanus, Tyrande ve Karizm var.
5, 4, 3, 2, 1. Go on now, fight!
Bayağı sıkıntı, karşıdaki tek sıkıntımız benim şeyden, Tracer'dan kaynaklanır. Geri kalan da problem olmayacaktır. Yine de elimden gelenin en iyisini yaparım.
I feel only hatred.
Birazcık gizlenerek oynayalım da ne olur ne olmaz. Atı bırak abi artık. Oo, dur dur dur. Üste giden var. Tracer üste gidecek gibi. Ben gizleniyorum. Şimdi birazcık dağılsın. Onun aklını alacağım.
Taste the blades of Azeroth.
Lan niye gelmedi ya?
This ends now.
Şu adamın bombasını kurtarmamız lazım. Şu an görünmemem lazım.
I feel only hatred.
Aynen görünmüyor. Abi 3'e çıktılar ha. Sayı fazlalaştı. Dostum o robotu almamız lazım ya.
Heroes, night will fall in just a few moments.
Robot çok sıkıntı. Şu an kimseyle oynamıyorum yalnız.
I hope you're ready.
Tek başıma oynuyorum. Şöyle arkadan gidip o robotu patlatabilirim aslında. İlerlemesini gerçi şuradan engelleyelim.
You will regret
Bizden bir kişi daha geldi. Süper. Ah, adamın mermisi bizi çok dışarı atıyor ya.
Vengeance is mine.
Biraz can doldurayım. Heyecanlı. Bu tarz oyunları daha çok severim.
The Shamblers rise!
Evet, adam ortada abi. Benim can dolduğumu mahvedeceğim şimdi onu.
Slay them! Claim their seeds!
Die, fool!
Abi şurayı hemen alıp geliyorum.
Taste the blades of Azeroth.
Go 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 go.
Is that all?
Önce adamları öldürüp bence sonra almak daha mantıklı oluyor.
Vengeance is mine.
Yes, slaughter them all!
Good game bebeğim, good game.
A clean kill.
Diğerlerini görelim, diğerlerini görelim. Diğerlerinde kimse yok. Ben giriyorum.
This ends.
Tracer'ı yakalayabilir miyiz diye baktım da yakalayamıyorum. Tek keserim bunu ya. Sadece şu patlamasına oturmazsanız tek kesersiniz gerçekten. Oo, çok sıkıntıdayım.
Enemy slain!
Güzel güzel. Base atayım abi en güzeli. İkinciye verelim.
You fight with such passion.
Tracer çok büyük problem. Hemen base atıp geri geldiğimde Tracer'ı öldüreceğim. Zaten gerçi öldürmüşler ama olsun abi.
I alone must
<laughs> Orada bir kişi daha geziyordu. O kimdi? Oo, bak bak hemen çoğalmışlar. Oo süper. Süper, toplayın abi toplayın. Bizden daha fazla topladı.
die.
Set up and execute.
Yakıt attı ya. Görünmezliği niye bastıysam biraz saçma oldu. Ama adamın canını bayağı azalttım. Şimdi bak onlar üstten gelecek. Ben görünmez olayım bir. Dikkat çekmeden hemen. Gelsene oğlum, niye gelmiyorsunuz?
I alone must act. You will regret approaching me.
Bunu hemen yakalayacağım.
No mercy!
Good game bebeğim, good game. Şunu alın, şunu alın, şunu alın. Oh yeah.
You will regret.
Spill their blood.
La çekil önümden.
Yes, that is enough.
Very good.
Soon the garden terror will be yours.
Oğlum şu ne iyi geldi ya.
Killing spree.
Koçlarım be.
The dawn has come, heroes, and with such weak flesh, better to be fight with such passion.
Tracer'ı yakalayamıyorum. Tracer çok iyi kaçıyor. Bizim herifler helal olsun ha. Löpür löpür oturtturdular. Yalnız kule olarak adamlar önde.
Harvest the result of your efforts, heroes.
Kesinlikle.
Bring my terror to life.
Benim can bayağı düştü. Birazcık hızlanayım. Arkadan geliyorlar. Şuradan bir iksirimi alıp aşağı doğru ilerleyeyim. Hatta yukarı gitsem daha mantıklı. Oo işte asla kapışmadan kaçmayan bir çocuk.
Why do you delay?
Allah Allah, 3 kişi 4 kişi oldular.
No terror lasts forever.
4 kişi olunca problem abi. Şu görünmez geldi.
Killing spree over.
İlk ölüşüm ya, çok kötü oldu. Hiç beklemiyordum. Dalayım dedim abi, gaza geldim. Illidan'ı birazcık daha kasmam gerekiyor. Şunun ölmesi gerekiyor. Alet çok bizi yoruyor.
Nicely done.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim.
The terror shall sap the life from your enemy.
Aa, buna adam bindi ya. Tüh. Keşke ben binebilseydim. Ortayı yalnız yıktılar bizim kuleyi bakarsanız. Şu karakter çok iyi işe yarıyor ya.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hızlan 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 hızlan. Abi bunlar bana nasıl bu kadar iyi vuruyor ya? Minyonlar çok fazla sayıda. Bizim minyonların biraz ilerlemesi gerekiyor.
Admit it, you enjoyed that.
Who next shall taste my blades?
Lan nasıl görünmez oldu ya?
I alone must act.
Eliminate that hero.
Aradan kaçmış.
Your terror was vanished. Careful, my plants are fond of blood.
Asla affetmez. Onunla da affetmez.
Very good.
Eliminate that hero. That seemed personal.
Çok iyi bebeğim, çok iyi.
You possess a certain
Çok iyi ilerliyoruz. Üstten bir kişi ilerlerse durumu alır. 15 saniyem var. 15 saniye sonra şurayı alırsam.
This.
Well done, heroes.
Quickly.
Abi şu ne? 2,5 saniye boyunca kontrol gözükmüyordu.
Well done.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Yes. Yes, geliyorum. Gençler biraz bizim minyona ihtiyacımız var. Minyonlar biraz çıksa.
More fertilizer.
I just
Lan domuz oldum. <laughs>
blade.
Double kill.
Güzel.
I alone.
Night falls once more, and soon the shamblers shall rise again.
Benim bir alan vuruşum gelse düzeleceğim de.
Killing spree.
Alan vuruşum gelmedi. Güzel. Tamam, ultim geldi abi. Şimdi yaktım çıralarını.
Hardly a challenge.
Enemy withered.
Oh yeah. Healer'a support'u Allah razı olsun. Girerek ortaya kendim bir şey yaptım böyle.
This
Ne derler?
Slaughter them all! Take back my seeds!
is that.
Go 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 go. Hemen hemen geri geri geri. Onlar onlarla uğraşırken biz de hemen şurayı alalım. Çok güzel, çok güzel.
You have enough seeds! The terror grows!
This ends now. I feel only hatred.
Abi üstte niye bunlar da aldı tek başlarına?
The terror awaits.
Allah Allah, şu aşağı alacaktık. Adamlar bir değişik hareket yaptılar ama.
Vengeance is mine.
Let's move out.
The terror cannot wait long. Control its power. They shall feed my children.
You fight with such passion.
Killing spree.
Ulan Illidan'la mı baş edebileceğinizi siz zannettiniz diyecektim.
Enemy slain.
Canı bayağı azaldı ama. Abi önder olmayı seviyorum.
Embrace Slay your enemies!
Önder olup löpür löpür önden gitmeye bayılıyorum.
Excellent.
Kuleyi hemen aldı bizimkiler zaten.
March forward.
Çok iyi. Oo.
Uproot your enemies' forts.
Yürü be aslanım, yürü be götür. Burada kimse yok. Buraya da gelsek ikinciyi toparlardık. Çok iyi olur. <laughs> Kendi herifiyle kapışacak şimdi.
None may challenge me.
Dur bakayım yetişebileceğim mi?
Easily.
Geldim, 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 geldim.
The sun dawns. My children. That one's pushing up daisies.
I claim
Double kill.
Change.
Oo! Herifin hata bayağı bizi yıprattı ama onu bulacağım şimdi.
the hatred. Darkness gathers.
Good. More fertilizer.
Helal, helal. Adam çok iyi aldı ha.
Set up and execute.
Hadi bebeğim şurayı hallet. Biz de rahatlıkla girelim.
Let's move out.
My servants will clean that up.
Continue on.
Oyun bazen donuyor gibi oluyor. O beni çok sıkıntıya sokuyor.
Acceptable. You will regret approaching me.
Yürü bebeğim, yürü bebeğim.
I feel only hatred.
Perfect execution.
Enemy double kill.
Hadi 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 hadi.
Killing spree.
Well done.
Bu kadar yeter.
Such weak flesh. Better to be rid of it.
Victory in death.
Tamamdır. Bizden iki kişi ölmüş. Onlardan da iki kişi ölmüş.
You will regret approaching me.
Ben daha fazla ölürler diye bekliyordum.
Is that all?
Lan görünüyorsun, görünüyorsun.
Careful, my plants are fond of blood.
Not half.
O nereye yine kayboldu ya? Çok pislik bir karakter var ya.
Night falls, heroes. How I love to see my garden in the moon's glow. That seemed personal.
Avel en büyük hatayı yaptı. Aramıza girerek birimizi kesmeye çalışırken temelli öldü.
I deserve no less.
Abi şurada kuleleri var ya. Kuleleri olmasa alacağım.
I feel only hatred.
It is time! Do what must be done!
This ends.
That's enough seeds! Now, let my terror grow!
This ends. I deserve no less.
It is time to harvest!
Helal be.
No mercy!
Vallahi helal olsun ha. Dondum resmen ne yapacak diye.
I cannot hold.
Your enemy spawns a terror!
O mu aldı? O aldı. Tamam ya, bizden adam aldı nasılsa. Ben binecektim bu sefer dedim.
Do not delay!
Bineyim mi acaba?
Your terror craves its host!
Adam bindi.
Rise, my terror! Sap the life from your enemies!
Onu var ya arada var ya yıpratacağız şimdi, yıpratacağız. Dur bizimkiler öldürsün, o kaçmaya çalışırken ben alacağım.
The enemy's terror has fallen.
You will regret.
Ah be, çukura düşmesem çok iyiydi.
Spill their blood. Mayhem!
You will regret
I see you've survived another night.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Üst taraf biraz tehlikede.
How wonderful for you.
Vengeance is mine.
Helal be, helal be. Hiç gelmeme bile gerek kalmadı vallahi. Adamlar tıkır tıkır ilerliyor.
Your terror is rooted. Your fort has been destroyed. Killing spree over.
Oo! Cana bak ya, kulesi yüzünden yenildim ya. Yok böyle bir şey. Çok saçma sapan bir yerde aslında. E ile kaçsam dikkat edemedim ultiye attığını. Haritaya bakarak oynamam lazım. Birazcık zorlanıyoruz.
Finally, you have enough seeds. The terror grows once more.
En iyi oynayan şu anda bu çakal abi. Güzel hareketler yapmış.
Fort destroyed.
Kuleleri yıkılıyor yavaştan. Evet, burada ağaç çıktı.
The terror awaits you.
56 saniye ağaç oluşacakmış.
Come and take its power.
Dur oğlum, hemen ne geldin ya manyak. Aa, çakal yine kaptı.
There, your terror has come to life.
Yine kaptı. Ben gelirim diye tahmin ettim.
Use it to harvest your enemy's corpses.
Hep bu herif alıyor ha. Demek ki hoşuna gidiyor almak. Daha önceki bölümlerde ağaçlara giriyordum ben. Zevkli oluyordu. Ama herifleri çok fena yeniyoruz şu anda. Oh tamam işte bu ya.
Quickly.
Abi şimdi oyunun bakın zevki çıkacak. Biraz müziğin sesini açayım. Yanlış tuşa da basmayalım. Ararken filan. Abi şu an efsane. Bak bak, orta taraf var ya bir karışacak.
I alone must act.
Şu şurayı innete dursun.
Die.
Al bakalım XP yuvaları. La tut onu.
Keep destroying.
Just when it was
Aa, kuleleri çok beter ya. Ben kuleleri hala donuk zannediyordum.
your terror is compost.
Çok fena öldüm, çok fena öldüm.
The night comes, heroes. Remember, kill the shadows and claim their souls.
Oo! Herif var ya görünmezken öldürdü. Ulan bir ben mi ölmüşüm bizim koskoca takımda? Yok artık. Çok kötü yerde oynadım. Illidan'la normalde efsane oynuyorum abi. Ama adamların karakterleri müthiş ya. Çok zevkli oluyor.
What a joyous night to have a curse!
Abi şu kuleyi var ya, kuleyi öldürmek lazım. Canı direkt yaralayan sırf o. Bu adamların tek yapması gereken vallahi şu bölgeyi ele geçirmeleri, o bölgeleri ele geçiremedikleri için öldüler sürekli.
Easily.
Baba <laughs> çakal görünmez görünmez geziyor oralarda. Diğeri de gelse beraber üçümüz.
Claim your wretched life.
Ah be, ben düştüm o tufaya.
Yes, that is enough. Soon the garden terror will be yours!
Bu sefer base bende.
Your defenses fall apart.
Base bende. Artık yeter ya. Heh tamam, alamadı zaten, direkt kaçıyor.
It is time to harvest. Bring my terror to life.
Artık bende dedim abi, kaç turdur sen alıyorsun, ayıptır günahtır.
Your terror lives!
Bir kere de bize bırak. Hala aç gözlü.
Go!
Herif hala geliyor almaya çalışıyor.
Harvest your enemies' corpses!
Orası komedi. Abi W yeteneği patlayan bir çiçek bırakıyor. Q yeteneğine bakayım neydi?
It's over for now, but don't get too comfortable.
Bu da patlıyor bir nevi.
The infested will return again.
W'su en iyisi ama. E'si zaten efsane abi. Şuradan şöyle gidelim. Alttan yaralım ya. Onların gelmesi uzun sürer zaten alt tarafa.
İki vuruşta ölüyor abi. Herifler vurmuyordu, sinir oluyordum.
That one's pushing up daisies.
Well done, my ally.
Hı.
Admit it, you enjoy that. That one's pushing up daisies.
Yalnız adam nasıl yakınıyor. Ah şöyle. Aa, bu yaratığı böyle kullanacaksın işte bak, fazla öldürmeden patır kütür herifleri böyle sürekli çiçeğe dönüştüreceksin. İşte patlayıcısını kullanacaksın. Eline vuracaksın, zaten tekliyorsun.
Victory!
Çok rahat bir biçimde oynayabiliyorsun. Bu canavara en çok binen kişi genellikle iyi oynayan oluyor. Ama yine de MVP'yi kazanan bu kadın görünmez olup çok iyi vuruyordu. Gerçekten hak etti. Hak ettiğini düşünüyorum yani. Ana ben hiç listede çıkmamışım. Oha, o kadar da yardım ettim ha. Ayıptır ya. Vallahi billahi. Illidan'da normalde efsane oynarım ama bu el nedense ne zamandır oynamadığıma veriyorum abi. Ama elimden gelen en iyisini yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bu tip oyunlarla yine karşınızda olacağım.